Hocam o kadar dert dinliyorsunuz, seanslar yapıyorsunuz, terapiler yapıyorsunuz. Birçok kişinin problemiyle uğraşıyorsunuz. Peki siz kime anlatıyorsunuz derdinizi ya da nasıl deşarj oluyorsunuz diye soran danışanlarım oluyor. Biz de kendimize göre kendimizi rahatlatıcı, psikolojik olarak kendimizi iyi hissetmemizi sağlayıcı aktiviteler yapıyoruz boş zamanlarımızda. Sonuçta biz de insanız, bizim de duygularımız var. Bazen öfkelenebiliyoruz, kaygılanabiliyoruz. Her insanın yaşadığı duyguları yaşayabiliyoruz bizler de. Bu noktada benim yaptığım yöntem genelde ben dertlerimi, sıkıntılarımı genelde yollara anlatıyorum. Nasıl mı? Bu şekilde. Size de tavsiye ederim.